Yaşarken cennete giden birini görmek isteyen buradaki evladımıza baksın işte. Şu dünya pisliğinde, günahların ayyuka çıktığı zamanda, insanların Allah'a küfrettiği şu zamanda, camilerden, minarelerden ezanı Muhammediyeler okunurken, namaza gitmeyenlerin olduğu şu zamanda, toprağa diri diri kardeşlerimizi, Müslümanları gömdüğümüz şu zamanda, cennete giden birini görmek isteyen bu mezara baksın. Şu dünya pisliğinde evet üzüleceğiz. Çocuğumuz, benim de yedi yaşında kızım var. Ben de toprağa gömsem üzülürdüm ama bir de şuradan bakalım. Ya yaşasaydı, ya yaşasaydı acaba şu dünyada belki bizim gibi günahkar olurdu. Belki cehenneme gidecekti ama bu şeref Hazreti Muhammed'e verildi sallallahu aleyhi ve sellem. Evlatlarını elleriyle toprağa gömdü. Gözyaşı döktü toprağa gömerken. Sahabe dedi ki ey Allah'ın Resulü bu hal nedir? Ne yapıyorsun sen böyle? Niye hani gözünden yakan yaş nedir? Dedi ki bu Allah'ın kuluna verdiği merhametidir dostum dedi. Ben evladımı gömüyorum. Bu merhamettir. Ben isyan etmiyorum dedi. Bizler Allah-u Teala Hazretlerini bize dini Muhammed'i verdiği gibi, Kur'an-ı Kerim'i nasip ettiği gibi, İslam'ı nasip ettiği gibi bizim de Allah'a verilen şu hediyelere karşı karşılık vermemiz lazım. Nedir o? Namaz kılmamız lazım. Tövbe etmemiz lazım. Bak ben on iki senedir gömüyorum. Genç de gömdüm, çocuk da gömdüm, yaşlı da gömdüm. Azrail'in yaş aralığı seçtiğini hiç görmedim. Azrail'in hazırlıklı planlı gömdüğünü hiç görmedim. Zengin gömdüm, fakir gömdüm ama kimseyi tapusuyla gömemedim. Kimseyi ev anahtarıyla gömemedim. Kimseyi arabasıyla gömemedim. Takımıyla gömemedim. Siyasetçisiyle gömemedim. Herkes bembeyaz bir kefenle. Zengini de fakiri de aynı dikişsiz, nakışsız, özentisiz bembeyaz bir kefenle gömüldü. O yüzden yarın şu toprağın altına girdiğimizde yukarıda Allah'a tercih ettiklerimiz toprağın altında bize yardım edemeyecekse toprağın üstünde biz onlara değer vermeyelim kardeşlerim. Toprağın altında bize yardım olmayacakları toprağın üstünde seçmeyelim. Bak yalnız kalacağız. Bu çocuk cennetlik. Hadis-i şerifte Hazreti Muhammed Mustafa buyuruyor. Allah-u Teala Hazretleri yanıma Cebrail'i gönderdi. Bir gece yarısı beni aldı semaya çıkardı. Önüme bir kapı açtı. Kapıyı açtığımda bir büyük bir ağaç gördüm. Ama yeryüzünde gördüğüm ağaçlardan değildi. Mükemmel, muazzam dallar olan bir ağaçtı. Ağacın başında bir adam bekliyordu. Etrafında da çocuklar dizilmişti. Sordum ya Cibril bu nedir dedim. Bu İbrahim'dir dedi. İbrahim Aleyhisselam'dır dedi. Yanındakiler de ümmeti Muhammed'in çocuklarıdır. İbrahim Aleyhisselam onları oynatıyor, eğlendiriyor. Yarın mahşere çıkıldığında annesine babasına İbrahim Aleyhisselam götürecek. Şimdi İbrahim Aleyhisselam teslim alıyor. Seni beni kim alacak?
Seni beni kim alacak? Kırdığımız o cevizler, yaptığımız günahlar, kaçırdığımız namazlar, Filistin'in hali, Doğu Türkistan'ın hali. Şimdi biz ne yapacağız? Benim karım evde namusuyla, üç tane çocuğum var, rahat bir şekilde yaşıyor. Burada İslam diyorum, çıkacağım sarığımla Türkiye'de dolaşacağım. Kimse bana karışmıyor. Bu rahatlığın vebali ödenecek. Namaz kılmayanlar, televizyon başında göz şişirenler, dedikodu yapanlar, gıybet edenler. Ben Allah için konuşuyorum ya. Bana kızma ya. Yarın beni gömmeye sen geleceksin ya. Seni gömmeye ben geleceğim. Ya hazır buradayız, ibret alalım. Bak Azrail yaşa bakmamış. yedi yaşında dememiş. on yaşında dememiş. Daha çocuk dememiş. Geçen daha dedemi gömdüm ya. yetmiş sekiz yaşında. Yaşlı demedi. Bize hiç acımadı Azrail. Bak bize hiç acımadı Azrail. Alıyor götürüyor. Hazır değilim diyorsun. Yok diyor. Ama daha tövbe edecektim. Hoca cenazede vaaz etti bana. Benim tövbe etmem lazım. Yok. Edecektin. Şimdi edeceksin. Bir gün Musa Aleyhisselam'ı çağırdı Allah Teala Hazretleri. Dedi ki Musa, Turi Sina Dağı'na gel. Musa Aleyhisselam dağa çıktı. Konuşuyorlar. Oradan da arkadaşlar dedi ki ya Musa, Rabbine bir sorsana. Yeryüzünün en nalet, en günahkarı kimdir dedi. Mevla Teala Hazretlerine yöneldi. Ya Rabbi dedi, kavmim dedi, yeryüzünün en belalı, en şerlisini merak ediyor. Ya Musa, şimdi benimle konuştuktan sonra dağdan aşağı ineceksin. Aşağı inerken bir çocuğun elinden tutmuş bir baba göreceksin. İşte o baba yeryüzünün en şerli, en belalısıdır dedi. En naletlisidir dedi. Peşinden gitti, o adamı gördü, hiç sesini çıkarmadı. Tekrar bir gün oldu, kavmine dedi ki ya Musa, Rabbine sorsana, yeryüzünün en temiz, en günahsızı kimdir? Ya Rabbi dedi, yeryüzünün dedi en lanetlisini, en günahkarını gösterdi. Kavmim merak ediyor, en günahsızı kimdir ya Rabbi? Ya Musa, hani geçen gün bir çocukla babası gidiyordu, ben sana dedim işte en lanetli odur dedim ya. Evet ya Rabbi, işte en günahsızı odur. Ya Rabbi nasıl oluyor dedi. Hikmetinden sual olunmaz, bu ne demektir dedi. Ya Musa o çocuğuyla giderken bir dere kenarına geçti. Dedi ki babacım dedi, bu dereden daha büyüğü var mıdır? Vardır evladım, yeryüzü, dağlar, ovalar. Peki dedi babacığım, bu ovalardan, dağlardan, denizlerden daha büyüğü var mıdır? Evet evladım, babanın günahları. Peki babacığım, senin günahlarından daha büyüğü var mıdır? Evet evladım, Allah'ın rahmeti. İşte bana inancını yitirmemiş ya Musa, ben onu affettim, şu an yeryüzünün en günahsızı dedi. Arkadaşlar tövbe kapısı açık ya. Nazlanmaya gerek yok ya. Allah Teala Hazretleri oyun olmaz. Namazla oyun olmaz. İslam'la oyun olmaz. Ölümle oyun olmaz. Azrail'le oyun olmaz. Tövbe etmeye mecbursun ya. Bu namazı kılmaya mecburuz ya. Kur'an okumaya mecburuz. Kur'an'ı öğrenmeye mecburuz. İslam'ı yaşamaya mecburuz. Çünkü biz bu işte memuruz. Çünkü biz İslam'ız.
Çünkü biz Allah'ın yeryüzüne gönderdiği kullarıyız. Hazreti Muhammed'in kullarıyız, ümmetiyiz biz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah Teala Hazretleri verilen şu nimete sahip çıkmayı bizlere nasip eylesin. Son nefeste cümlemize buyurun ki aşk ile Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Ya Rabbi bize çene kapamayı nasip eyle. Amin. Şu cennete gönderdiğimiz küçük kızımız gibi günahsız bir şekilde gömülüp huzuruna çıkmayı nasip eyle. Amin. Ya Rabbi tevbe etmeyi nasip eyle. Amin. Ya Rabbi Gazze'deki Müslümanlara yardım eyle. Amin. İsrail'i kahru perişan eyle. Amin. Amerika'yı kahru perişan eyle. Amin. İslam alemine kurulan tuzakları, memleketimizin dört bir yanına kurulmuş Amerikan Yahudi tuzaklarını kendi başlarına makus eyle ya Rabbi. Amin. Sancak İstanbul'dan düştü. İslam sancağı İstanbul'da düştü. Tekrardan İstanbul'dan hilafet sancağını, Kur'an sancağını kaldırabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ama bu da namazla olur. Ama bu da Kur'an'la olur. Hocam kaldıran kaldırsın, ben kaldırmıyorum. Yarın mahşerde göreceğiz. Allah çok büyük hesap soracak. Çok çetin bir amel bizi bekliyor. Şu an sıcak değil mi? Hocam çok uzattın ya. Güneş de tepemizde, işimiz gücümüz var değil mi? Ama hadis-i şerifte ne diyor biliyor musun Hazreti Muhammed? Güneş diyor tavan noktasına gelecek. Şu anın derecesi otuzdur. Tavan noktasına gelince beş yüz bin derece belki olacak. Kimi insanlar dizlerine kadar kendi terinde boğulacak. Kimi beline kadar, kimi boğazına kadar, kimi kendi terinde boğulacak diyor Hazreti Muhammed Mustafa. Allah'ım o günde Peygamber Efendimizin Liva-ül Hamd sancağı olan o üç başlıklı cennet sancağının altında Resulünle, Allah'ı sevenlerle, Muhammed'i sevenlerle, dini sevenlerle beraber olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Burada bulunan kardeşlerimizin, abilerimizin, ahirete gidenlerinin de ruhu şeriflerine hediye edelim ya Rabbi, sen kabul eyle.
Amin.
Hasreten yapılan hatimlerimiz var. Ya Rabbi okunan Yasin-i şeriflerimiz var. Okuyanların da Ya Rabbi ahiretine gidenlerine de hediye ettik. Okuyanların ruhuna da hediye ettik. Burada bulunan şu güzel cennet kızımızı, şu cennete gönderdiğimizin Fatma'mızın, Ayşe'mizin, Ümmü Gülsümlerin Ya Rabbi yanına Sare kızımızı gönderdik.
Amin.
Ya Rabbi onun yanına gönderdik. Sen ona sahip çıkacaksın biliyoruz. İbrahim babamıza sahip çıkacaksın biliyoruz. Onun hürmetine, ailesine ve bizlere de sahip çık ya Rabbi.
Amin.
Bizi yalnız bırakma Allah'ım. Allahümme inna nes'elke tamamen niyame ve devamen afiye ve hüsnel hatime ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihnel kâffe ve ila ruh efendi bu khassa Mevlana Şeyhina ve kıbleti kulubina ve muallimina ma lem na'lem El-Hac Mahmudul Ufi Kuddise sirruhu velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Tamam salavat.